Futbol Şubesi sorumlusu Cemil Turan başkanlığında Almanya'nın Herzlake kentine hareket eden Fenerbahçe kafilesinde teknik direktör Holger Osieck, antrenörler Cem Pamiroğlu ve Tevfik Eroğlu'yla şu futbolcular bulunuyor: Tanju, Rıdvan, Müjdat, Semih, Oğuz, Hakan, Engin, Arif, Altay, Ayvaz, Aygün, Burhan, Bülent, Cengiz, İlker, Kemalettin, Kerem, Mahmut, Meçhur, Metin, Saadettin, Tayfur, Ülken, Volkan ve Emre. Fenerbahçe 25 Temmuz'da Türkiyemspor'la, 27 Temmuz'da Papenburg'la, 28 Temmuz'da Arminia Bielefeld'le ve 31 Temmuz'da Hamburg'la hazırlık maçları yaptıktan sonra 6 Ağustos'ta yurda dönecek. 25 kişilik Almanya kadrosuna girmeyen Fenerbahçeli futbolcularsa 31 Temmuz'da Doğu Anadolu bölgesine giderek 14 Ağustos'ta Erzurumspor'la, 2 Ağustos'ta Elazığspor'la ve 4 Ağustos'ta da Sivasspor'la hazırlık karşılaşmaları yapacak. Bu maçlardan elde edilecek gelir Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bırakılacak. Almanya'ya hareketinden önce Fenerbahçe Futbol Şubesi sorumlusu Cemil Turan ve Teknik Direktör Osieck'le görüştük.
Şimdi biz tabii İstanbul'da 10 gün kamptan sonra işte bugün Almanya'ya gidiyoruz. Bu kamp süresi 15 gün sürecek. Tabii ki bu Almanya kamp biraz daha ağır bir tempoda devam edecek. Bu ara 5 maç yapma imkanı bulacağız. Ve Allah kısmet ederse ayın 6'sında İstanbul'a döneceğiz. Bu kamp süresi sonrasında takım bana göre şu dakikaya kadar çok iyi bir form kralı çizdi ve herkes idmanlardan sakat olan çıkmadı. Hani hepsi çok faal çalıştılar. Ben onu sanıyorum ki aldığımız gençler mutlaka yarının yıldızları olacaktır. Fenerbahçe'yi başarıdan başarıya koşacaklardır.
Peki bu kamp sonunda Fenerbahçe'nin tek için ideal kadrosu ortaya çıkabilir mi hocam?
Bana göre ideal 11 çıkmasa bile 9 ve 10 kişisi belli olacaktır.
Das erste Mal kann ich ja nicht mit 11 Spielern kalkulieren. Wir brauchen ja eine größere Anzahl.
İlk önce bir 11 futbolcuyla hesap çıkartmak istemiyorum. Daha fazla kişiyi gözlem altına almak ve hesap etmek zorundayım.
Und ich will die Spieler in eine so gute körperliche Verfassung bringen,
Ve futbolcuları çok iyi bir vücutsal forma getirmek istiyorum.
dass auch innerhalb der Mannschaft ein gewisser Konkurrenzkampf da sein wird.
Ve bunun sayesinde takım içerisinde de iyi bir rekabet oluşacak.
Wenn ich also nur 11 Spieler hätte, die wüssten, dass sie spielen und die anderen hätten keine Chance, wäre das sicherlich keine gute Situation.
Şayet benim 11 futbolcum olacak olsaydı ve bunlar da bilselerdi ki kendileri ilk 11, o zaman böyle bir rekabete ulaşmak mümkün olmazdı.
Genç futbolcuların Almanya kampı uyum açısından yarar sağlayabilir mi?
Jugendspieler, wie werden sie profitieren, noch kollektive zu spielen und
Ja, ich habe bewusst viele junge Spieler mitgenommen, weil ich der Meinung bin, dass sie gerade in Deutschland doch eine wichtige Erfahrung sammeln werden.
Ben bilinçli olarak genç futbolcuları oldukça fazla kadroya dahil ettim ve Almanya kampında oldukça önemli deneyimler kazanacaklar.